Merhaba, Eylül ben. Paraşüt üzerinden e-fatura nasıl kesilir? Öncelikle sol tarafta yer alan Satışlar, Faturalar butonuna tıklamalısınız. Ardından açılan sayfada sağ tarafta yer alan Yeni Fatura Oluştur butonuna tıklamalısınız. Bu ekrandan fatura bilgilerinizi yazarak sisteme kaydetmeniz gerekir. Fatura açıklaması faturanızın PDF'inde yer almaz. Paraşütte takip amaçlı kullanılır. Zorunlu bir alan değildir, isteğe bağlı doldurabilirsiniz. Müşteri alanında sistemde kayıtlı bir müşterinizi seçebilir veya yeni müşteri ismi yazabilirsiniz. Faturanızda stok takibi yapıyorsanız irsaliyeli fatura, stok takibi yapmıyorsanız irsaliyesiz satış seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Faturanızın tahsilat durumunu tahsil edilecek veya tahsil edildi olarak işaretleyebilirsiniz. Düzenleme tarihini farklı bir tarih seçmek isterseniz, düzenleme tarihinin sağ tarafında yer alan takvim işaretine tıklayarak farklı tarih seçimi yapabilirsiniz. Vade tarihinde sistemde yer alan 5 vade tarihinden birini seçebilir ya da vade tarihinin sağ tarafında yer alan takvim işaretine tıklayarak farklı bir tarih seçimi yapabilirsiniz. Eğer faturanızın vade tarihi bilinmiyorsa, bilinmiyor olarak işaretleyebilirsiniz. Faturanızı resmileştirdiğinizde fatura numarası otomatik olarak sistem tarafından atanacağı için fatura numarası eklememeniz gerekir. Faturanızı farklı döviz cinsiyle kesmek isterseniz, döviz değiştir butonuna tıklayarak sistemde kayıtlı olan döviz cinsleriyle faturanızı oluşturabilirsiniz. Faturanıza sipariş bilgisi eklemek isterseniz, sipariş bilgisi ekle diyerek sipariş numarası ve sipariş tarihi bilgilerini ekleyebilirsiniz. Hizmet ürün alanında satışını yaptığınız hizmet ürünün ismini yazmanız gerekir. Bilgileri yazdıktan sonra faturanın sağ tarafında yer alan Kaydet butonuna tıklayarak faturanızı sisteme kaydetmelisiniz. Faturanızı resmileştirmek için Gönder butonuna tıklamalısınız. Elektronik fatura olarak göndermek ister misiniz sorusuna evet, devam et diyerek yanıt vermelisiniz.
Ardından fatura notu alanı açılacak. Eğer faturanıza eklemek istediğiniz bir notunuz varsa, notunuz alanındaki sağ kutucuğa notunuzu yazabilirsiniz. Müşteri bakiyesini fatura bilginizde göstermek isterseniz, müşteri bakiyesini not olarak ekle seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Faturanızda banka bilgilerinizi göstermek isterseniz, sistemde IBAN numarası ile kayıtlı hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Fatura düzenleme ekranında sipariş bilgilerini girmediyseniz, fatura notu alanından sipariş numarasını ve sipariş tarihi bilgisini yazabilirsiniz. Bu bilgileri doldurduktan sonra devam et demelisiniz. Gönderim bilgileri alanından faturanızın senaryosunu seçmelisiniz. Ticari e-fatura, müşteriniz tarafından kabul veya red mesajı gönderilen fatura türüdür. Temel e-fatura ise müşteri tarafından reddedilemez. Buradan senaryo bilgisini seçebilirsiniz. Eğer müşteriniz farklı bir etiket bilgisine veya alias bilgisine faturasının kesilmesini istediyse, adres kısmında yer alan etiket bilgilerinden seçim yapabilirsiniz. Bu bilgileri de doldurduktan sonra devam et demelisiniz. Fatura bilgilerini onaylayın ekranı son ekrandır. Faturanızda eksik ya da hatalı bir bilgi olup olmadığını kontrol edebilmek için bu aşamada mutlaka ön izleme yapmanızı öneririz. Fatura ön izlemesini genel toplam sekmesinin sağ tarafında yer alan büyüteç işaretine tıklayarak fatura ön izleme diyerek oluşturabilirsiniz. Fatura ön izlemesini kontrol ettikten sonra faturanızda eksik veya hatalı bir bilgi yoksa fatura oluşturma ekranına gelerek gönder butonuna tıklayarak faturanızı resmileştirebilirsiniz.